Fenerbahçe'den 6 numaraya PSG'den sürpriz isim. Süper Lig devlerinden Fenerbahçe'de gelecek sezon planlamaları başladı. Bu anlamda Kanarya'da gündeme flash isimler gelmeye devam ediyor. Sarı lacivertlilerin son olarak 6 numara için PSG'den o futbolcu ile yakından ilgilendiği öğrenildi. İşte detaylar. Gelecek sezonun transfer çalışmalarına başlayan Fenerbahçe, orta alana takviye yapmayı düşünüyor. Sarı lacivertlilerin listesine PSG'den Danilo Pereira'yı da eklediği öğrenildi. Sportif direktör Mario Branco, PSG forması giyen 32 yaşındaki oyuncuyla temasa geçti. 2025'e kadar sözleşmesi bulunan Portekizli oyuncu, Sarı lacivertli kulübün ilgisine olumlu yaklaşırken, önümüzdeki günlerde temasların sıklaşması bekleniyor. Bu sezon 34 maçta 2444 dakika süre alan Danilo, 1 gol, 1 asistle oynadı. 6 numara pozisyonunda görev yapan yıldız oyuncu, stoper bölgesinde de forma giyiyor. Öte yandan Danilo, Euro 2024 kadrosuna da davet edildi. Futbolcunun transfer durumu Sarı lacivertli camiada merakla takip ediliyor.